İçişleri Bakanlığı DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın dört Kasım'daki konuşmasıyla ilgili soruşturma başlattı. İşte detaylar.
Çok iyi bilsinler ki Seyit Rıza ne yaptıysa, Şeyh Said ne yaptıysa, mazlumlar, denizler, sakineler ne yaptıysa Kürt halkı, Türkiye halkları da onların yaptığını yapacaktır.
DEM Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan dört Kasım'da Mardin'de konuşmuş, Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı silahlı isyan çağrısında bulunmuştu.
Reddedenler
İçişleri Bakanlığı bu sözler üzerine harekete geçti. Şeyh Said ve Seyit Rıza sözleri nedeniyle Tuncer Bakırhan hakkında yasal işlem başlatıldı. Bakanlığın sosyal medya hesabından Mardin, Batman ve Halfeti Belediye Başkanlıklarına kayyum atanması sonrası yaşanan olaylar hakkında açıklama geldi. Açıklamada Siirt Milletvekili ve DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın dört on bir iki bin yirmi dört tarihinde yapmış olduğu konuşma nedeniyle haklarında yasal işlem başlatılmıştır denildi. Bakanlık ayrıca DEM Parti Mardin İl Başkanı Mehmet Mehdi Tunç hakkında da aynı gerekçeyle yasal işlem başlatıldığını açıkladı.